Gençler selam. Ben Matematiği Fısıldayan Adam. Videoma da kanalıma da hoş geldin, sefalar getirdin güzel kardeşim. Birinci dönem birinci yazılıda yanındaydım biliyorsun. Seni yalnız bırakmadım. 10 tane güzel soruyu senle beraber kafa kafa verip çözdük. Birinci dönem ikinci yazılıda yine seni yalnız bırakmıyorum. Yine birbirinden güzel MEB ayarında Miko 10 tane soruyla karşındayım. Ayrıca videodaki sınavın hem çözümlü hem çözümsüz ücretsiz PDF'i videonun altında seni bekliyor. Evde çıktı alarak bunu kendin uygularsan ve aldığın puanları da videonun yorum kısmına yazarsan beni çok mutlu edersin. Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedim hocam ben gördüğün gibi ismimi yazdım student'cım. Sen de yazıyorsun. Soru 1 ile hemen giriyoruz. Ne demiş? Aşağıdaki ifadelerden evet hocam doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Yazalım. 341.252, 341.262. Şimdi sayının şu ilk kısmı ikisinde de ne hocam? Aynı. 341.000, 341.000. Geriden gelenlere bakıyoruz. Yüzler basamağı 2, yüzler basamağı 2. Onlar basamağı 5, onlar basamağı 6. O zaman sağ taraftaki sayımız daha büyük olacak. Yani birinci ifademiz ne oldu gençler? Doğru, D oldu. İkinciye geldim. Sayı örüntüleri her zaman artan sayılardan oluşur diyor. Ne alakası var hocam? Değil mi? Biz ritmik saymayı biliyoruz. Normalde nasıl 2, 3 ileri doğru ritmik sayabiliyorsak 2, 3 de geriye doğru azalarak sayabiliyorduk. O zaman örüntüler daima artar. Yanlış bir ifade olacak. Hemen buraya da Y yazdık. Bir alttakine geldim. 675 milyon 342 bin 123 sayısının milyonlar basamağındaki rakamın basamak değeri. Şimdi milyonları bulalım ilk başta. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, ahanda milyonlar. Evet, milyonlar basamağındaki sayımız 5 olduğu için basamak değeri de 5 milyon olur. Doğru. Sayı değeri deseydi cevap ne olacaktı genç, genç kardeşim? 5 olacaktı. Unutma. Bir alttakine geldim hemen. 173 milyon 404 bin 322 sayısının okunuşu. Bir de orayı okuyalım gel. 173 milyon 404 bin 322. Hocam bu da doğru. Bir alttakine geldim. 5 çarpı 1000, 6 çarpı 100, 3 çarpı 10, 4 çarpı 1'i toplamışız. Şeklinde çözümlenen sayı bu mudur diyor. Bakalım. 5 kere 1000 ne etti gençler? 5000. 6 kere 100 ne etti? 600. 3 kere 10 ne etti? 30. 4 kere 1 4. Toplayalım. 4, 3, 6, 5634 bulduk. O ne demiş? 506.000 demiş. Bu ifademiz ne olacak güzel gençler? Yanlış olacak. Hemen geldik ikinci soruya bak. 10 puanı cebe koyduk. Bana yeter falan deme ha, bozuşuruz.
Okul puanı OBP biliyorsun. Sen şu anda LGS'ye giden bir yolculuktasın ve okuldaki sınavlardan aldığın her puanın ama her puanın çok ama çok önemli yeri var. Çünkü neden? LGS sınavında evet LGS'deki puanına göre yerleşemezsen şayet sen OBP okul başarı puanına göre yerleşeceksin. O yüzden bu sınavlardaki her puan bizim için altın değerinde. Geldim 2'ye. Aşağıda verilen işlemlerde verilmeyenleri bulunuz. Hemen buluruz kafa kafayı verip. Gel bakalım. Hocam 5'e bir şey ekliyoruz, 4 olmuş. Allah Allah. Nasıl olacak bu ya, değil mi? 4 5'ten küçük. O zaman bir sonraki dörtlüye gitmişiz. Yani 14'e gitmemiz lazım. Bu arkadaşa 9 versek 5 9 daha ne etti? 14. Elde var 1. 1 1 daha 2 7 daha 9. Süper. Bir yana atladım. Şimdi 6'yı 18'e götüremem zaten. Neden hocam? 18'den 6 çık 12. 12 diye rakam var mı gençler? Yok. Bunların her biri rakam olduğu için rakamlar kaçtan kaça kadardı? 0'dan 9'a kadardı. O zaman bu normal 8'e gitmiştir. 2 verdim. 2 6 daha 8. 3 2 daha 5. 4 2 daha 6 sağladı. O zaman ben üçgeni burada ne buldum? 9. Bu dörtgen baklava dilimini ne bulduk kankam? 2 bulduk. Haydi devam, geldik alttakine. 635.100 şekil. Bilemiyoruz ne olduğunu, okuyamadık. 400 okuyamıyoruz. 6728'deki çıkarmadakileri bulalım. Şimdi bakıyorum. Ben ne bulmuşum hocam 8 çıktığımda? 5 bulmuşum. O zaman 5'e bir 8 ekle bakalım ne ediyor? 13. O zaman burası 3. Güzel. Peki ben çıkarma yapabilmek için 3'ten 8 çıkmaz. Yandan onluk alacağız. Yanda var mı abi? Yok. O zaman T buradan aldık. 13'ten 8 çıktık 5. Burada ne kaldı hocam? Artık 9. 9'dan 2 çık ne etti? 7. Güzel. Buradan onluğu aldık. Ne kaldı burada? 0. 0'dan 7 çık çıkamazsın. Hemen bir yandan aldın. 10'dan 7 çıktı ne kaldı? 3. Güzel, devam ediyorum. Burada ne kaldı hocam? 4. 14'ten değil mi çıkacağız değil mi? 4'ten çıkamıyoruz. O zaman yandan almam lazım. 14'ten 6 çıktık. Ne etti? 8. Ne kaldı burada? 2. 2'den ne çıkarsam 1 olur güzel kardeşim? 1. Bunu da buldum. Alttan da 4 çıktım 2. O zaman şu arkadaşı 3 bulduk. Bu kardeşimizi ne bulduk? 1 bulduk. Geldik çarpmasına. Şimdi hocam dikkat edersen ben şuradaki ilk satır ile ahan da bunu çarpınca ne bulmuşum? 784 bulmuşum. O zaman şöyle köşede bir yerde 784'ü ben 196'ya bölmeye çalışacağım ama tabii biraz zor bir bölme olacak bu. O zaman birler basamağından bir taktik yapacağız. Bak şimdi. 6'yı ne ile çarparsak sonu dörtlü bir şey oluyor. Deneyelim.
4 kere 6 var benim bildiğim. 24. Bir de ne var? 6 kere 9 54. Başka dörtlü katı var mı altın? Hemen hızlıca sayalım. 6, 12, 18, 24'ü yazdık. 30, 36, 42, 48, 54, 60. Sonu 4 ile biten birler basamağı 4 olan başka katı yok. Ben diyelim ki buna 9 dedim. 9 kere deseydim. Dikkat. 9 kere 1 900 oluyor. Bak geçiyor. O zaman tek seçeneğe düştük. Yani bu da olmuyor. O zaman kesinlikle 4 ile çarpmam lazım. Çarpalım. 4 kere 6 24. Elde var 2. 4 kere 9 36. 38. Elde var 3. 4 kere 1 4. 3 ekle. Hocam vallahi oldu. O zaman bu yeşil üçgen arkadaşımız neymiş? 14'müş. Şurayı da 1 ile çarpacağım. 14 demiş. 4'müş pardon. 14 sayının tamamı. 1 ile burayı çarp 6. 1 kere 9 9. 1 kere 1 1. Toplayalım 4. 6 8 daha 14. Elde var 1. 7 1 daha 8 9 da 17. Elde var 1 oldu. Aha da diğer baklava sarıyı ne bulduk kankam? 7 bulduk. Son olarak bölmedeyiz. Nasıl bakıyoruz bölmeye? İlk başta 1'in içinde 15 var mı? Yok. 18'in içinde bak. Gel şu aşağıda bölmeyi yapalım beraber. 180'i 15'e beraber bölelim. Gel bakalım. Şimdi 1'in içinde 15 yok. 18'in içinde 15 kaç kere kanka? 1. Gömdüm. Hop. 0, 3. 3'ün içinde 15 var mı? Maalesef öğretmenim. Buraya 0 indirdik. 30'un içinde 15 kaç kere? 2 kere 0, 0. Aha da bunu 1. Bunda ne bulduk kankalar? 2 bulduk. 20 puanı cebe koyduk. Yeter mi? Yetmez. 100 alacağız ya, niye yetsin? Geldik soru 3'e. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını hesaplayınız. Şimdi öğrenci kardeşime ben şurada minik bir özet yazayım. Nedir hocam? İlk 4 işlemde biz hangi sıraya göre hareket ediyoruz hocam? İlk 4 işlemde. Nedir? Üslü ifadeler. İlk başta üslü ifadeler. Sonra parantezli ifadeler. İfade yazalım. Sonra varsa çarpma veya bölme. Sonra toplama veya ne yapıyoruz? Çıkarma yapıyoruz. Bu sırayı unutmayacağız. Şimdi o zaman benim güzel cancağızım gidip ilk şurada bölmeyi yapacak. 36'yı 4'e böldük. Ne diyor? 9. Eksi 3'ten 9'dan da 3 çıktık. Oh, ilk sorunun cevabını bulduk. Bir alta geldim. İlk ne dedik bak sıralamada? Parantezli ifade. Aha da sana parantez. İlk parantezi yapalım. Onun ikinci kuvveti ne demek? 2 tane onu git birbiriyle çarp. 100 güzel. 5'in ikinci kuvveti ne demek? O da 2 tane 5'i git birbiriyle çarp. Aha da bulduklarımı yazıyorum. 120 var eksi 10'un ikinci kuvvetini 100. 5'in ikinci kuvvetini ne bulduk? 25. Şuraya eşittir diyelim. 100'den 25 çıktık, ne etti? 75. Başına da eksi geldi. Neden? Parantez önünde eksi var. 120'den 75 çık. Hocam çıkamıyorum diyorum. Ben de çıkamıyordum az kalsın. Cevap ne gelecek? 45 gelecek. Zorlanıyorsan bu durumda da ne yapacaksın? Alt alta çıkaracaksın. Geldik soru 4'e.
Aşağıda verilen üslü ifadeleri değerleri ile eşleştiriniz. Tek tek yapıyorum senin için. 5'in 3. kuvveti. 3 tane 5'i ne yap diyor? Yan yana çarp. 5 kere 5 25. 25 kere 5 hocam 125. Hangisi 125? Aha da burada. Yanına yazdım D harfi diye. Alta geldim. 7'nin ikinci kuvveti ne demek? 2 tane 7'yi çarp diyor. Hemen çarptım 49. Aha da burada, onu da bunun yanına yazdım. 3'ün küpüsü. 3 tane 3'ü al çarp. 3 kere 3 9. 3 kere 9 27. Neredesin 27? Aha da sen de buradasın. Hemen bir alttakine geldim. 2 tane 2'yi çarpacağız. Oh çok güzel. 4 hemen çıktı. Bu da B oldu. Son olarak 4'ün küpünü bul diyor. 3 tane 4'ü çarpacağım. 4 kere 4 16. 16 ile 4'ü kafadan çarpalım. 4 kere 6 24. Elde kaç var kankam? 2. 4 kere 1 4. 2 ekle. 64. O da burada. Aha da hepsini ne yaptık? Eşleştirdik. Hocam 40 aldık gel. Geldik 5. soruya. Bir çiftlikte tavşan ve tavuklardan oluşan toplam 60 tane hayvan vardır. Okey. Tavşanların ayak sayıları toplamı 144 olduğuna göre çiftlikte kaç tavuk vardır? Şimdi hocam benim tavşan arkadaşım. Burada tabii kimi düşünmeyeceğiz? Bugs'ı, Bunny'yi düşünmeyeceğiz. Niye teacher? O iki ayaklı görünüyordu hep değil mi çizgi filmde? Sen burada ne düşüneceksin? Tavşanlar kaç ayaklı? 4 ayaklı. Toplam ayak sayım 144 ise bu bir tavşanın ayak sayısıydı. Bir tavşanın ayak sayısı. 144'e gidelim 4'e bölelim. Bölersek neyi buluruz kanka? Toplam tavşan adedimizi buluruz. Hemen bulalım. 14'ün içinde 4 kaç kere var? Birinin içinde yok zaten. 3 kere 4 12. 1'den 1 çık 0. 4'ten 2 çık 2. 2'nin içinde 4 yok. Yukarıdan 4'ü indirdim. 4 kere 6 24 0 0. Neymiş yani bizim 36 tane neyimiz varmış? Davşanımız var. Davşanımız var. Tamam, çok güzel. Küçükken beslemiştim. Gel bakalım. Toplam hayvan sayım kaçtı? 60. Abi ben ne biliyorum? Ne biliyorum? Güzel kardeşim. Tavşan ile tavukların toplamı 60. Tavşanı ne bulduk? 36. Benden tavuğu bul diyor. 60'tan da 36 çıkarsak 10'dan 6 çıkmaz. Ama 0'dan 6 çıkmaz. Yandan bir onluk aldık. 10'dan 6 çıktık 4. Burada ne kaldı? 5. 5'ten 3 çık 24. 2. 24 tane neyimiz varmış? Tavuğumuz varmış. Hocam vallahi 50 aldık mı hocam? Aldım be student, gel. Geldik 6. soruya. Yine belalı zalımdır bu. Kesirlerde sıralama değil mi? Biraz böyle canımızı sıkar.
Neye dikkat edeceğiz hocam? Özellikle paydalar farklıysa ilk paydaları eşitleyeceksin. Bazı sorularda üstleri eşitlemek de fayda ediyor ama genelde sen paydalardan gidersen sağlıklı bir şekilde gidersin. Şimdi geldim ilk örneğine. Şimdi hocam bakıyorum 3 var, 12 var, 6 var. Bunlar nerede eşitleniyor güzel kardeşim? 12'de. O zaman ben bunu 4 bölü 4 ile genişletirim hocam. Genişlettim 8 bölü 12. Şöyle yuvarlak için alalım. Hocam ortadakine bir şey yapacağız mı? Gerek yok. Bu arkadaşı da paydası 12'ye gitsin diye 2 ile genişletirsem 10 bölü ne oldu? 12 oldu. Şimdi bak kesirlerim kimler oldu? Bu arkadaş var, bu arkadaş var ve bu arkadaş var. Hangisi en büyük? Paydalar aynı olduğunda. Yani alt kısımlar payı büyük olan daha büyük. O zaman 10 bölü 12 en büyük. 10 bölü 12'nin gerçeği neydi? 5 bölü 6. Küçükten büyüğe mi sıralamış? Tamam. Küçükten büyüğe sıralalım. I am sorry. En küçük hangisi? 7 bölü 12. Küçüktür. Daha sonra 8 bölü 12. Onun orijinal hali neydi gençler? 2 bölü 3. Küçüktür. En son kim olacak en büyüğümüz? 10 bölü 12. Yani onun da gerçek hali neydi? 5 bölü 6. Bu kadar basit. Aha da sana ilkinin sıralaması bitti. Hemen alttakine geldim. Dikkat edersen paylar aynı. Paylar aynı ise nedir hocam? Paydası küçük olan ne olur? Büyük olur. O zaman burada en küçük hangisi? 7 bölü 9. Daha sonra kim? 7 bölü 5. Daha sonra kim olacak? 7 bölü 2. O 2 ne oldu öyle yamuldu. Gel buraya. 7 bölü 2 olacak. Şöyle bir güzel boyayalım. Şöyle boyadık. Oh, cevaplar kaçmasın. Geldim alttakine. Hocam o ne ya? 4 tane ya. Ne yapacağım hocam ya? Gel korkma, çok kolay. 6, 12, 3, 12. Nereye gideceksin? 12. Gidelim. Bunu 2 ile genişletirsek 10 bölü 12. Şöyle yuvarlak için alalım. Şu arkadaşımı da 4 ile genişletirsem onu da şöyle üstüne yazayım. 8 bölü ne oldu? Bu da 12 oldu. Şimdi herkesin paydası eşit. Paydalar aynı iken payı büyük olan daha büyük olacak. O zaman payı küçük olan daha küçük. En küçük pay kimde var? Aha da bunda. Yazıyorum. 7 bölü 12. Küçük. Daha sonra kim gelecek? 8 bölü 12'nin orijinali. Yani orijinal hali 2 bölü 3'tü. Daha sonra kim gelecek? 10 bölü 12, yani onun orijinali 5 bölü 6. O da küçük. En büyüğümüz kim burada? 11 bölü 12 olacak güzel kardeşlerim. Bu kadar basit. Korkmayacağız. Neymiş? Eşitleme ve sıralama sorularında hep ne yapacağız? Paydalara bakacağız ilk önce. Geldik soru 7'ye. Aşağıda sayı doğrusunda verilen kesirlerin değerlerini yazınız diyor. Şimdi sıfırdan nereye gelmişiz hocam? 1'e kadar gelmişiz. Güzel. Peki kaça ayırmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 neydi hocam? 8. O zaman başlıyorum. Burası 1 bölü 8. Burası 2 bölü 8. Şu arkadaşım 3 bölü 8.
4 bölü 8. Aha da benden istenen kaç bölü 8'miş? 5 bölü 8. Bir alttakine geldik. 0, 1, 2, 3, 4 var. Her bir aralığı 3'e ayırmış. Şurası 1, 2 yine 3'e ayrılmış. O zaman burası 3 tam. Neden hocam? 3 tama kadar ne yapmışız? Bak burayı almışız. 1 bölü ne olacak? 3. Bu kesirlere biz ne diyorduk? Tam sayılı kesir. Ben bunu normal bileşik kesire çevirirken bu ikisini çarpıyorduk. Payla topluyorduk. 3 kere 3 9. 1 eklersek bu arkadaşımızda ne olacak? 10 bölü 3 olarak da gösterebiliriz. Geldik soru 8'e. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Ne dedik hocam işlem sıralamasında? İlk üslü ifadeler. Daha sonra parantez içi. Daha sonra çarpma veya bölme. En son toplama veya çıkarma yapılacak dedik. Şimdi üslü ifade var mı? Aha da hocam var. 3 tane 3'ün çarpımı neydi? Şöyle köşede bir yerde gizlice çarpalım kimse görmesin. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27 yazdım. 27 eksi parantez içini çarparsak 4 kere 5 ne hocam? 20. 27'den 20 çıkarsak cevabımız ne geldi? 7 geldi. Bir alttakine gel. 7'nin birinci kuvveti hocam 7. Eksi 2 ile artı 3'ü çarparsam ne edecek? Eksi 6. Artı 7'nin birinci kuvveti ya 7 tane biri değil de sonsuz tane biri birbiriyle çarpsan ne olur? 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 yani. 7'den 6 çıktık 1, 1 eklersek cevabımız ne gelecek burada gençlerim? 2 gelecek. İlk üslü sayıyı yap. 9 çarpı 3 durdu. Eksi 5 üzeri 0 1. 3 kere 9 ilk çarpma 27 eksi 1'den bu cevabımızda ne geldi gençler? 26 geldi. Buranın son örneği ne diyor? 36 bölü 3'ün karesi eksi 3. 3'ün karesinin ne olduğunu biliyoruz. 3 kere 3'ün 9 yazalım. 36 bölü 9 eksi 3. İlk parantez içi yapılacak. Unutma. 9'dan 3 çık. Ne etti hocam? 6. Şimdi 36'yı 6'ya bölersek cevabımız ne gelecek gençlerim? 6 gelecek. Haydi devam. Son iki soru. Hocam ben 80 aldım yeter deme. Bu puanlar sana LGS yılında yol, su, elektrik olarak geri gelecek. Geldik bir probleme. Ahmet 720 soruyu. Haydi bakalım Ahmet. Bir haftada çözecektir. Haydi bakalım Ahmet, bayağı iyi soru çözüyorsun ya. Sen herhalde Ahmetciğim 5. sınıf değilsin değil mi ya? Biz o kadar soru çözmüyoruz. İlk gün 150 soru çözüp kalan soruları 6 gün eşit sayıda çözerek bitirecektir. Buna göre ilk gün dışındaki günlerde kaçar soru çözmelidir? Şimdi ben 720 soru çözeceğim totalde. İlk gün ne çözüyorum hocam ben? 150 soru çözüyorum. Geri kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6 günüm daha var değil mi? Bir haftada çözecektim ben bunları. Bir hafta kaç gündü gençler? 7 gün. Şurayı bir hatırlatma olarak onu yazalım. Peki teacher'ım ben 720'nin 150'sini çözdüysem çıkalım bakalım. 0, 2'den 5 çıkmadı. Bir onluk aldık. 12'den 5 çıktık. 7. Burada ne kaldı? 6. 6'dan 1 çıktık. 5. Geriye 570 sorum kalmış ve 6 günüm var. Hepsinde de ne sayıda çözeceğim? Eşit. O zaman 570'i kulağından tutup neye böleceğiz? 6'ya böleceğiz. Bölelim beraber. 6 kere 9 54. Ne geldi şuradan? 0. 7'den 4 çık. 3. Şurası ne etti? 0 indirdik. 30. 6 kere 5 ne geçecek? 30 çıkarırsak diğer günlerin her birinde kaçar soru çözecekmiş gençler? 95'er soru çözecek. Geldik 10. soruya. Ne diyor bakalım? Yukarıdaki ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Bakalım ilk ifadem 6 tam onda 4 sayısının okunuşu 6 tam onda 4'tür. Vallahi doğru diyor. 14 tam %6 nasıl yazılacak? 14 tam %6. O nasıl yazmış hocam? Doğru yazmış mı bakalım? Yazmış. Hocam efendim bu sıfır nereye gitti? Yahu sen 14 tam 06 yazmanla 14 tam 6 bölü 100 yazman arasında fark yok. Neden? Sayıların solundaki sıfırlar nedir? Etkisizdir. Değil mi? 0,6 diye okumayız biz rakamları. Ne diye okuyoruz? 6, 7, 8, 9, 10 diye gidiyoruz. Geldim. Bu da doğru dedik. 6 tam %23 diyor. Ben bunu nasıl yazarım? 623 bölü 100 yazarım. O ne yapmış? Bir sıfır fazla koymuş. Git buradan. Bu ne diyor? 0 tam %2. 2 bölü 100. Hey dostum, senin de bir sıfırın eksik. Kaç tanesi doğru? 2 tanesi. Onlar da ne hocalarım? 1 ve 2 olacak güzel kardeşlerim. Böylelikle 5. sınıf kardeşlerim 1. dönem 2. yazılı çalışmamızın sonuna geldik. Birbirinden güzel 10 soruyla karşındaydım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsun. Ayrıca ücretsiz PDF'lerden çıktı alıp kendin evde sınavı uygulayıp sonuçları benimle paylaşırsan yorum kısmında çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun genç kardeşim. Hoşça kal.